Bu videomuzda aralarında asal sayılar e, nasıl tespit edilir ya da daha doğrusu bir sayının başka bir sayıyla aralarında asal olup olmadığını nasıl tespit ederiz ona biraz bakacağız. Aralarında asal sayıların genel tanımı ne? E, ortak bölenleri yalnızca bir olacaktır. Yalnızca bir olan sayılar aralarında asaldır. Şimdi <clears throat> bu ne demek? Dikkat ederseniz bölenleri diyoruz. Yani bölen kavramından bahsediyoruz. Bu bölen kavramı üzerinden işlem yapacağız. Ee, şöyle bir örnek vereyim. sekiz ile on beş sayılarını ele alalım. E, dikkat ederseniz sekiz ve on beş asal sayılar değil. Aralarında asal sayıların asallıkla bir ilgisi yoktur. Mesela sekizin bölenlerini bulalım. Ki en bilindik yöntem şu. sekizin bölenleri ne oldu? bir, iki, dört ve sekiz oldu. on beşin bölenlerine bir bakalım. bire on beş, üçe beş, yani bir, üç, beş, on beş. Dikkat ederseniz iki sayının ortak böleni ne oldu? Bir tek bir oldu. O yüzden bu iki sayı ne diyeceğiz? Aralarında asaldır diyeceğiz. Aralarında asaldır. <clears throat> Özellikle şöyle, e, aralarında asal sayıları bazen sayılar büyük olduğunda nasıl tespit edeceğiz gibi sorular olabilir. E, bu genel yöntemdir. Hani bu yöntemi kullanarak iki sayının aralarında asal olup olmadıklarını anlayabiliriz. Ama mesela iki sayının aralarında asal olup olmadığını şu şekilde de öğrenebiliriz. Mesela iki tane sayı verelim. Diyelim ki ne olsun? yirmi ile e, kaç olsun mesela? yirmi bir diyelim. Şimdi aralarında asal sayılar genelde sorulduğu zaman iki basamaklı sayılarla ilgili genelde aralarında asal mı değil mi diye soruyor. Onun en güzel yöntemi iki, üç, beş, yedi hatta on bir ile test etmektir. Ee, bu tarz ifadelerle test ettiğimiz zaman e, on biri kullansanız da olur, kullanmasanız da olur. E, ama bunları kullanarak iki sayının aralarında asal olup olmadığını anlayabilirsiniz. Mesela e, yazalım hatta iki, üç, beş, yedi. Hatta bunlar yeterli. iki, üç, beş, yedi. Şimdi her ikisi ikiye bölünüyor mu? Her ikisinin de ama. Mesela her ikisi ikiye bölünmüyor. Her ikisi üçe bölünüyor mu? yirmi üçe bölünmüyor. yirmi bir bölünüyor ama her ikisinin bölünmesi gerekiyordu. beş her ikisine bölünüyor mu? Bölünmüyor. yedi her ikisine bölünüyor mu? Bölünmüyor. O yüzden de ortak asal böleni yok. Zaten ortak asal böleni olmayan sayıların normal ortak böleni de olamaz zaten. Ortak asal böleni yok.
O yüzden de ne diyeceğiz? yirmi ile yirmi bir aralarında asaldır. Aralarında asaldır. Ve yalnızca şunu söyleyebiliriz. Ortak bölenleri, ortak böleni yalnızca birdir. Yalnızca birdir. Bu ifadeyi kullanabiliriz. Yani iki sayının aralarında asal olup olmadığını anlamanın en güzel yolu iki, üç, beş, yedi, hatta on biri de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi o size kalmış. Ee, ama on biri de alışkanlık haline getirin isterseniz. Çünkü önemli. Mesela e, kaçta kaç alalım? yetmiş beş ile e, kaç olsun? Diyelim ki e, sayımız ne olsun? on beş diyelim. Şimdi iki, üç, beş, yedi, on bir. ikiye ikisi de bölünüyor mu? Bölünmüyor. İkisi üçe bölünüyor mu? Evet. Bitti. Aralarında asal değil. Aralarında asal değil. Aralarında asal sayıların ne olması gerekiyor? E, şunların hiçbirine ortak bölünmemesi gerekiyor. Yani şunlara ortak bölünmemeli. Hiçbirine, hatta şöyle yazalım, hiçbirine ortak bölünmemeli. O yüzden de bu iki sayı aralarında asal değil. Çünkü ikisi de dikkat ederseniz üçe bölünüyor. Hatta zaten beş deneseydi ikisi ortak beşe de bölünecekti. O yüzden de aralarında asal değillerdir. Mesela başka bir örnek verelim. otuz altı ile yirmi beşi ele alalım. Hemen iki, üç, beş, yedi ve on biri ele alalım. ikiye her ikisi de bölünüyor mu? Hayır. üçe her ikisi bölünüyor mu? otuz altı üçe tam bölünüyor. yirmi beş bölünmüyor. beşe her ikisi tam bölünüyor mu? yirmi beş bölünüyor. otuz altı bölünmüyor. yediye ikisi de bölünmüyor zaten. on bire ikisi de bölünmüyor. Hepsine kapalı olanlar nedir? Aralarında asaldır. O yüzden de otuz altı ile yirmi beş sayılarının sayıları aralarında asaldır. Sayılarının ortak böleni sadece ne olacaktır? Ortak böleni sadece birdir. Mesela bu arada şunu unutmayın. bir ile bütün sayılar aralarında asaldır. Bütün pozitif tam sayılar, tabii tüm sayılar demeyelim, bütün pozitif tam sayılar aralarında asaldır. Niye? Çünkü birin bir haricinde ortak böleni yok ki zaten. Şey, birin bir haricinde böleni yok zaten. Aralarında asaldır. E, son olarak da bir örnek daha verelim. Mesela ne olsun? E, dört ile aralarında asal Ee, ne olsun mesela otuzdan küçük iki basamaklı sayılar diyelim. Bunlar hangileri bir bakalım. Şöyle bir örneğimiz. Şimdi iki basamaklı. Ne var? on var. on bir var. on iki var. on üç var. on dört var. on beş var. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Tek tek yazalım isterseniz. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Şimdi iki, iki, üç, beş, yedi, on bir demiştik. Dikkat ederseniz zaten dört üçe tam bölünmüyor. Zaten buradan gitti. Buna da bölünmüyor. Buna da bölünmüyor. Buna da bölünmüyor. ikiye bir tek bölünüyor. Ee, on da ikiye bölünüyor. O yüzden de her ikisi aralarında asal olamaz. Mesela on bir dört ikiye bölünüyor ama on bir ikiye bölünmüyor. Diğerlerini bertaraf etmemiz yeterli zaten. Hani diğer zaten üç, beş, yedi, on bir, dört zaten bunların hiçbirinde bölünmediği için bir sıkıntı yok. Ama mesela on iki bir şey on iki ile dört aralarında asal olamaz. Çünkü ikisi de ikiye tam bölünüyor. on üç olur. Mesela on dört olmaz. dört ile on dört aralarında asal değil. İkisi de ikiye bölünüyor. on beş yine olur. İkisi de ortak. Hiçbir böleni yok bir haricinde. Mesela on altı ikisi de ikiye bölünüyor. on yedi ne olacaktır? Aralarında asal olacaktır. on sekiz mesela ikisi de yine ikiye bölünüyor. O yüzden olmaz. Ortak bölen bir haricinde olamaz zaten. on dokuz olur. yirmi ikisi de ikiye bölünüyor. Olmaz. yirmi bir olur. yirmi iki ikisi de ikiye bölünüyor. yirmi üç olur. yirmi dört her ikisi de ikiye bölünüyor. yirmi beş olur. yirmi altı ikisi de ikiye bölünüyor. yirmi yedi olur. yirmi sekiz ikisi de ikiye bölünüyor. yirmi dokuz olmaz. Demek ki yani aralarında asaldı bu arada. Demek ki otuzdan küçük iki basamaklı sayılar bunlar olacaktır. Yani aralarında asallığı test ederken iki, üç, beş, yedi ve on bir asallarını kullanarak aralarında asal olup olmadıklarını en azından iki basamaklı ve üç basamaklı bazı sayıların değerlerini bu şekilde bulabiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Ee, iyi günler diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.